Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki maçların analizlerini bugünden yaptım ve bugünden paylaşacağım arkadaşlar. TikTok hesabımda da söylediğim gibi aynı şekilde iki maçı oradan verdim tercihlerimi. üç maçın tercihimi de YouTube kanalımda vereceğim demiştim. Şu an onu vermeye geldim arkadaşlar. O tercihleri vermeye geldim. Tekrardan bir hatırlayalım. hatırlayalım. Kayserispor, Pendikspor. Benim tercihim e, ev sahibi bir buçuk üstü. İsteyenler e, maç sonu bir de deneyebilir demiştim. İkinci maç Granada Atletico Bilbao maçıydı. Benim tercihim Atletico Bilbao, yani Dep bir buçuk üstü. İsteyenler maç sonu iki de diyebilir demiştim arkadaşlar. Fulham ve West Ham maçı tercihini ilk defa burada paylaşacağım arkadaşlar. Fulham ve e, West Ham maçı. Fulham deplasmanda geçen hafta Liverpool'a son dakikada yenildi ve üç gol bulmayı başardı. E, iyi gol atan, atabilen bir takım. West Ham'da aynı şekilde geçen hafta e, Tottenham'ın deplasmanda iki bir galip gelmeyi bildiler arkadaşlar. Zor bir deplasman Tottenham deplasmanı. Oradan iki gol bulup galip geldiler arkadaşlar. Ve iki takımın da e, ileri hattında bir sorun olmadığı için e, gol bulabilen takımlar bunlar arkadaşlar. Bu yüzden benim buradaki tercihim K G var olacaktır arkadaşlar. Diğer maçım Clermont-Lille karşılaşması. Clermont e, Fransa Ligi'nde şu an küme düşme hattındalar arkadaşlar. Lille de iyi bir sezon geçiriyorlar şu an. Ve bu yüzden benim buradaki tercihim e, Lille, yani maç sonu iki arkadaşlar. Ama isteyenler Lille deplasman bir buçuk üst deneyebilir. Son maç Stuttgart Bayer Leverkusen maçı. İkisi, iki takım da bu sezon mükemmel bir sezon geçiriyorlar. Çok iyi bir futbol oynuyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Stuttgart geçen hafta Dortmund'u kendi evinde iki sıfır mağlup ettiler. Ve son beş maçında iki golden aşağı gol at bulmuyorlar arkadaşlar. Bütün at maçlarda iki golden iki veya daha fazla gol atıyorlar arkadaşlar. Bayer Leverkusen de aynı şekilde e, gayet güzel oynayan, güzel bir futbol ortaya koyan e, ve iyi goller atan bir e, takım şu an. Ve lider durumdalar. Birinci sırada, üçüncü sırada Stuttgart var. E, çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Benim bu maçtaki tercihim e, iki buçuk üst. İsteyenler K G, K G var da diyebilir, iki buçuk üst de diyebilir. Benim tercihim iki buçuk üst olacaktır arkadaşlar. E, abone olup beğenip paylaşırsanız sevinirim. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans diliyorum arkadaşlar.